Merhaba meslektaşlarım. Merhaba sevgili öğrenciler. Özel kaşık yapımı videosunda beraberiz. Elimde bir kova su, içine bakmayın, o peçete onlar. Bir rulo tuvalet kağıdı, bir üst total modelimiz, bir spatülümüz ya da bıçak veya keskin bir şey. Hangisiyle rahat çalışıyorsunuz? İki tane örnekleme getirdim. Klasik mum ile yapılan kaşıklarımızı bilenler için <clears throat> o konuya girmiyorum. İnternette videoları var veya okulunuzda, laboratuvarınızda yaparsınız. Öğrenip gelebilirsiniz. Şimdi tuvalet kağıdımızın en büyük avantajı incedir ve tuvalet kağıtları arkadaşlar mum gibi kalınlığını kaybetmezler. Bunları katlayarak istediğiniz bir kalınlığa getirdiğinizde, masam biraz ıslak benim, o yüzden şey oldu. Şöyle yapayım. Islak olduğu için hemen yapıştı. Gördüğünüz gibi 3, 4 yaptım. 5, 6, 3, 2, yani ölçüyü almak istediğiniz kalınlığı arkadaşlar kendiniz belirleyebilirsiniz. Ben bu kadar bir kalınlık yapacağım. Ve bunu suya daldırıp çıkardığım zaman ben plak mumundaki erime gibi, akma gibi bir durumla karşılaşmayacağım. Ama yumuşayacak. Modelimin üzerine bunu bıraktığımda su yardımından da yararlanarak tuvalet kağıdımı modelime yediriyorum. Modelim ister istemez alçıyı emecektir. Suyu emecektir alçısıyla. Yavaş yavaş. Model ıslaksa kolay kolay emmeyebilir. Buradaki maksat gördüğünüz gibi sınırlarımızı belli ediyoruz. Peçetemizin kalınlığı standart, değişmiyor. Bastırdığımızda da değişmiyor. Yani peçeteler mum gibi uyguladığınız baskıdan dolayı çok fazla kalınlaşma veya incelme gibi bir duruma girmez. Siz dilediğiniz kadar suyla temiz bir şekilde şey yapmadan Yavaş gösteriyorum arkadaşlar. Ben bunu böyle hızlı hızlı da yaparım. Dikkat edin, yırtmamaya gayret edin. Yırtarsanız da bu peçetenin şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Aynı mum gibi. Örnekleyeceğim şimdi size. Ben bunu şimdi giydirdim buna. Güzelce. Dilersem suyla da şeyini sağlarım. Bakın şuradan bir parça kopardım. Suya daldırdım. Bakın mum gibi istediğim gibi şekil verdim. Bunu kaide yapımında da göstereceğim size. Aldım. Diyelim ki burası koptu sayalım. Buraya koydum. Şu şekilde koydum. Üzerine suyu değdirdim. Burada benim görevimi yapar her türlü. Zaten kaideler, kaşıktan ziyade kaidelerde undercut dediğimiz kaidemizin giriş çıkış yaparken model üzerinde, damak üzerinde takılıp kırılabilecek veya damağa zarar verebilecek yerleri absorbe etmek, oraları kamufle ederek giriş çıkışı sağlamak için undercut'lara mum atılır. Şimdi ben kaşık yaparken arkadaşlar hiçbir zaman şu su kısları biliyorsunuz değil mi şuraları? Damağın şuradan damağın şöyle yapalım. Sınırları dediğimiz. Buraları ben kesmem arkadaşlar. Niye kesmem kaşık yaparken söyleyeyim. Bu şekilde yaparım ben kaşığı her zaman. Mumda da böyle yaparım. Kenarlarını kesmem. Hatlarımı belli ettikten sonra, güzelce yedirdikten sonra, yani spatülünüzle de böyle güzelce yedirebilirsiniz sınırlarını bakın. Sonuna kadar. Netleştirmek için. Gördünüz mü? Şurayı biraz yırttım ben ama. Kolaydır aslında, bakmayın ben şimdi video çekerken biraz galiba heyecan yaptım. Ben hiçbir zaman kaşıklarda bu kenarları kesmem. Niye? Şimdi sınavlarda da görürsünüz. Kaşıklar genelde kaşık kenarları 1-2 milim kısa olur. Bu olmak zorunda olan bir şey. Bunun sebepleri vardır. İşte ölçü alırken baskıyla kenarlardan taşması, su kız kenarlarının netleşmesi için ölçü maddesinin orada o şekli alarak netleştirmesi, işte dönerek kaşığa tutunması, delikler varsa deliklerden çıkarak o basıncı kolaylığını sağlayıp ölçünün net alınması gibi birçok fonksiyonu vardır kaşık yapımının. Bakın dilediğim kadar ıslatabiliyorum. Peçetem bana hiçbir zaman eriyorum, işte şöyle oluyorum, ölüyorum demiyor. Kurudukça da eski haline geliyor. Şimdi biz bunu yaptıktan sonra eğer kenarları kesersem ben Frezle 1-2 milim veya spatülle 1-2 milim zaten kısaltmam gerekecek. Ben dokunmuyorum arkadaşlar. Elimize bir tane ışınlı bas plak alalım. Alıyorum şu anda. Bir saniye. Gördüğünüz gibi. Dilerseniz böyle, dilerseniz ıslatın, hiç fark etmiyor. Üzerine yumuşak malzeme zaten. Peçetemiz de altta, üstteki kaşığımızın yani plağımızın baskısıyla alttaki peçetemiz de modelimize iyice yerleşecektir. Ve incelmeyecektir mum gibi. Daha net bir ölçü alınacaktır arkadaşlar. Yani bu yöntem için bana kızanlar olabilir. Malzemecisinden depocusuna, ne bileyim teknisyeninden öğretmenine kadar, ama arkadaşlar ben size bu yöntemi göstereyim. İyi bir sonuç aldığınızda o zaman yorum yaparsanız veya kötü bir sonuç aldığınızda kötü bir yorum yaparsanız en azından bu işin bu şekilde yapılıp yapılmayacağı konusunda daha fazla şey sahibi olabilirsiniz. Bilgi sahibi. Bakın ben bu sınırları kesmedim değil mi? Bakın. Kesmedim. Spatülümle bu kenar noktalarına müdahale ettiğim zaman kaide kenarlarım bana kesik, keskin veya zarar verici pozisyonları yuvarlayarak ortadan kaldırıyor. Yani bir nevi tesviyeyi de burada yapmış gibi tatlı tatlı yapabiliyoruz arkadaşlar. Rahat çalışabiliyoruz. Yani keserken kalktı mı önemli değil. Aşırı baskı uygulamanıza gerek yok. Alttaki tuvalet kağıdı size her türlü çalışma imkanını verecektir. Gördünüz mü? Şurada frenyum açalım. Şuradan şöyle. Kesmenize bile gerek yok. Spatülünüzü alın. Alttaki peçeteyi bastırmadan şöyle sürerek peçeteye de zarar vermeden dönerseniz o alttaki peçete sizin elinizin şuradan yaptığı baskının aynısını alttan kenarlara yapacaktır ve oraları düzenleyecektir. Yani kullandığınız malzemeyi de yönetebiliyorsunuz bu şekilde. Kaşığımı yaptım. Şimdi ben sap yapacağım buna.
Benim sap yöntemim biraz değişiktir arkadaşlar. Benzer ama değişiktir biraz. Klasik sap yaparım. Şöyle. Zaten total olduğu için üzerinde diş yok. Diş varmış gibi sapı çok yukarı almaya gerek yok ama dudak sınırına, dudağı rahatsız etmeyecek, dudağı aşağı çok baskılamayacak şekilde hafif yukarıdan yaparsanız, çünkü en ufak bir hareket ağzınızdaki, damağınızdaki, ölçünüzdeki yerleri etkileyecektir. Tamam. Dilerseniz de ince bir frezle bunlara delik açarsınız. Ben açmadım. Şimdi depocu arkadaşların isterseniz böyleyken de suya sokabilirsiniz. Veya suyun içinde ışıklandırma yapabilirsiniz. Suyun içinde denemedim. Bir deneyelim. Su kaldırır diye korkuyorum. Ama kaldırmaz. Şimdi elimde bir adet 20 wattlık tasarruf lambası var. Her yerde satılıyor. 1 milyoncularda da var. 240 volt 20 wattlık bir lamba. Kızabilirsiniz ama bu lamba bu malzemeyi donduruyor arkadaşlar. Bakalım sertleştirecek mi burada? Su izin verecek mi? Suyla da ilk deneyimimi sizinle yapıyorum. Kaide yapımıyla ilgili de ön bilgi vereceğim. Üzerine plak yapmayacağım, ziyan etmeyeceğim. Zaten mevzuyu anladıktan sonra gerisi kolay. Yani her malzemeyle, her kağıtla, her peçeteyle, bas plakların içindeki kağıtlarla falan yapmaya kalkarsanız istediğiniz sonucu alamaya da bilirsiniz. En iyisi tuvalet kağıdı. Çünkü suya soktuğunuz zaman arkadaşlar şu şekilde. Görüyor musunuz? Mum şekli gibi hem kopuyor hem birbirine suyla yapışabiliyor. Bunu kaidelerde çok rahat kullanabilirsiniz. Elinizde de gidiyor. Bakayım herhangi bir sertleşme hissiyatı varsa devam edeceğim çünkü. Ya ben şimdi bunu direkt yaklaştırdım. Normalde böyle bir aynalı ayna falan varsa, böyle aynalı kutunuz. Bu 1 milyoncularda içine ne deniyor ona? Takı koyma kutuları var parlak. Onlardan alıp içine koyup üzerine lambayı tuttuğunuz zaman her yerden ışığı vereceği için sertleşme olanağını yükseltecektir. Evet, sertleşmeye başladı.
Suda da oluyormuş bu iş. Suyun o emiciliği, o çekiciliği zaten plağınızı modele iyice emikleyecektir, böyle yapıştıracaktır. Yani hiçbir riski kalmadan kendi kendine oturacaktır plağınız modele. Dondu lan bu. Sertleşti valla. Aynalı bir şeye koyarsanız dediğim gibi şuraları da sertleştirmiş olur. Şuralar yumuşak şu anda. O yüzden böyle tutmam lazım. 20 wattlık 240 voltluk bir ampulle tasarruf lambasıyla ben bu işi yapıyorum. Depocu arkadaşlar bunu değerlendirin. Ben şey yapmıştım zaten. Bu mavi lambaları koyduğumuz, yani mavi lambaları olduğu o kutu var ya, bu plakları dondurduğumuz. O kutunun lambaları bozulduğu zaman bir tane şeyden, elektrikçiden tavana asılan duylardan aldım. O duyu o şeyin arkasından kablonun olduğu yere söktüm. Oradan oraya sabitledim iki tane sağlı sollu ya da üç tane. Ampulleri öyle koydum. Yaktım ve emin olun hepsinden daha hızlı dondurdu. Açık söyleyeyim. Dondu galiba, bakayım. Donmak üzere. Donmuş gibi. Bana mı öyle geliyor? Donmuş herhalde. Biraz daha donabilir. Bakayım. Bozulmasın da. Donmuş mu? Aldım. Kaşığımı da koydum. Biraz daha donabilir. Siz bilirsiniz. Arkalarını da dondurabilirsiniz. Biraz uzaktan çektim ama sınırları göstereceğim size modelin üzerinde. Peçetelerimi ben suya atıyorum. Çok önemli değil. Bunlar çöpe gidebilir genelde. Hani bunları böyle alıp bir camla ezip belli bir kalınlığa, plak kalınlığına getirdiğinizde yine aynı şekilde suya sokarak aynen şu şekilde, bakın göstereyim ben size. Yani diyelim ki bunu bir camla düz bir şekilde ezdiniz. Modelinizin üstüne koydunuz. Nereleri ne kadar kalın olmasını istiyorsanız üzerine koyarak, kalınlığı belirleyerek, mum gibi kullanarak, görüyor musunuz? Koparıp koparıp kaşık malzemenizi temin edebilirsiniz mum yerine. Görüyor musunuz? Tabi bu sizin pratiğinize ve çalışma azminize bağlı bir durum. Kendiniz buradan dilediğiniz gibi dişli model olabilir, dişsiz model olabilir. Buradan alıp alıp ben rastgele yaptım şimdi bunu. Bunları siz daha böyle iyi gördünüz mü? Düzelterek şekillendirebilirsiniz. Yani ateş yok, mum yok, is yok, duman yok. Sadece su var. Şunu tavsiye ediyorum yalnız bu işte. Bu şekilde yaptınız. Tamam, güzel. Peçetelerinizi kullanıyorsunuz. Hoş, güzel. Ölçü alındıktan sonra kaide yaparken kullandığınız malzemeleri bir başka ölçüde kullanmayın arkadaşlar. Çünkü ölçü alındıktan sonra hastanın ağzından çıkan her türlü mikroorganizma, bakteri, kimyasal bu dondu arkadaşlar, sertleşti. Şimdi bunun kenarlarını tesviye yaparak, yani düzleyerek bir lastikle veya bir taşla kenarlarını göstereyim arkadaşlar. Kısalığa bakın. Bunu kısaltmanıza gerek yok artık. Sadece taşla veya böyle lastik gibi bir şeyle bunları dönerek düzenleyebilirsiniz. Kaşığımız bu kadar arkadaşlar. Sizler için değişik bir yöntem. Beğenin, abone olun, takip edin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.